Galatasaray Singo ile yeniden görüşme gerçekleştirecek. Oyuncunun 5,5 milyon euro bir maaş talebi vardı ama bir taraftan da oyuncu acaba Türkiye'ye gelsem mi gelmesem mi bir kararsızlığı var. Şimdi burada birazdan Singo ile alakalı ufak bir detay daha vereceğim. İş pazarlığa döndü. Şimdi Galatasaray tabii Singo'ya 5,5 milyon euro vermek istemiyor. Daha aşağısında. Yine Sanchez'e vermiş olduğu rakama yakın bir rakam. Yani yaklaşık 3,5 milyon euro yakın bir rakam telaffuz ediyorum. Burada Singo'nun eğer bu teklifi kabul etmesi Galatasaray'ın transferi bir önce tamamlamasını sağlayacak. Burada Drogba konusunda bir ufak bir parantez açmam gerekiyor. Çünkü Singo ile yapılan bazı pazarlıklarda Drogba'nın da bir fikir alışverişi oluyor oyuncuyla bu arada.
Singo Drogba ile görüşüyor.
Evet. Çünkü Galatasaray'da önemli işe imza atmış bir oyuncuydu Drogba ve fil dişi sahilli oyuncuların da ciddi anlamda düşüncesine önem verdiği isimlerden birisi, figür haline geldi biliyorsunuz Drogba.
Orada ikon canım, herkes inanılmaz saygı duyuyor ona.
Yani şimdi Singo Drogba ile yapmış olduğu görüşmede zaten Galatasaray'la alakalı olumlu bilgi alınca oyuncunun fikri yavaş yavaş olumsuzdan olumluya doğru dönmeye başladı. Henüz bir %100 biten bir durum diyemeyiz Singo konusunda. Çünkü oyuncu tarafıyla hala çözülmesi gereken şeyler var ama kulüpler bazında iki tarafta birbirine anlayabileceği rakamlar ortaya çıktı. İş bu saatten sonra biraz önce hızlı bir şekilde hareket edilmesi gerekiyor. Çünkü Fransa'da da transfer dönemi 1 Eylül'de kapanıyor. Kısıtlı zaman var. Türkiye'de devam etmesine rağmen kulüpte ona göre Singo'nun yerine bir alternatif oyuncu bulması gerekecek. Önümüzdeki hafta çok hareketli geçecek bütün Türk takımları ve Avrupa kulüpleri için Singo konusunda daha ilerleyen durumlar olabilir. İş Singo'da hocam.